Herkese günaydın. Güneşli günlerimize hoş geldiniz. Bugün pazar, pazar kahvaltısı yapacağız. Yıldırım alışveriş yaptı geldi. Neler almış şimdi hep birlikte bakalım. Fırına gitmiş, taze taze ekmek almış. Ondan sonra şunun içinden ay sıcacık buhar üstünde. Sıcacık simit almış. Yarın yine sıkı bir spora başlıyorum kızlar. Gerçekten bu sefer çok eminim. Hamur almış. Hamur almış. O yüzden bugün yani her şeyi yiyeceğim. Ama yarın gün içerisinde sporumu yapacağım. Akşam altıdan sonra hiçbir şey yemeyeceğim. Tekrar yine aynı sisteme geri döneceğim. Biliyorsunuz ben yazın bunu yapmıştım. Ee, ve bir ayda yedi kilo vermiştim. Allah'tan stabilim. Şu an o verdiğim kiloları tutuyorum. Üzerine almadım ama alabilirim de yani böyle gidersem. Çay var orada. <laughs> Böyle gidersem alabilirim. Çok korkuyorum yani. Verdiğim emekler boşa gider. O yüzden tekrar devam etmek istiyorum. Elma almış. Muz almış. Bunu böyle koyayım. Bugün hava güzel olacak dediler ama hiç güzel bir hava değil. Baya böyle fırtına kıyamet yani. Şöyle sandviç ekmeklerinden almış. Sprite almış şekersiz. Schweppes almış. Şeftali almış. Evet, bunları almış gelmiş canımın içi kocam. Şimdi ben hamurumu kızartacağım. Şöyle sucuklu bir yumurta yapabilirim. Sucuklu yumurta yapayım. Ondan sonracığıma kahvaltıda görüşürüz. Bay bay. Kahvaltımızı hazırladık. Şöyle ailecek pazar kahvaltısı yapıyoruz. <laughs> Güneş peynir yiyor. <laughs> Ay hamur kızarttım. Çok özlemişim hamuru. Yumurta kırdım. Ondan sonra ailecek şöyle mis gibi. Babacığım günaydın.
Günaydın, günaydın. Günaydın, günaydın.
<laughs> Ailecek pazar kahvaltısı yapacağız. Hava da nasıl kötü? Size de havayı göstereyim. Nasıl kötü? Buradan da bina var. Çok net gözükmüyor. Yan taraftayız. Pazar günü hava güzel olacak dediler ama hiç alakası bile yok yani. Bildiğiniz yağmur, fırtına. Bizdeki durum, karnımızı doyuralım, yine geliriz biz.
<laughs> Nilaya'dan değil mi? Aa, demin nasıl kapattım, şimdi nasıl açtım görüyor musunuz?
Nazar var, nazar.
Nazar değil mi? Ben artık zaten nazara inanmaya başladım aşkım.
Hı.
Gerçekten inanmaya başladım. Hiç inanmıyordum ben nazara. Geçen gün de söylediğim gibi böyle e, bazı şeyler bana hurafe geliyordu. Geçen videomda da anlattım. Belki bu videoyu izlemeyenler vardır. İlk defa izleyenler vardır. Açıklama yapayım da sonra yanlış anlaşılmayayım.
Nazarın dinle alakası yok ki.
Ver anneciğim, kırılır bebeğim o. Kırılır aşkım. Ha. Ne dedin kocam?
Nazarın dinle alakası yok ki diyorum.
Ee, varmış ya Kur'an'da yeri.
Hayır, sadece dinle alakası yok diğer şeyler.
Ha. Ha tabii tabii. Yani ben nazara inanmıyorum diye dinsiz değilim sonuçta. <laughs> Sadece inanmıyorum yani. İnanmıyordum daha doğrusu. Ee, beni bugün ilk defa izleyenler için açıklama yapayım da sonra kızlar bana diyor ki kendini ifade edemediğin için yanlış anlaşılıyorsun. İnsanlar seni yanlış anlıyorlar. Çok doğru. Mesela fincanı atıyorum yıkarken elimden düşüp kır, kırıyorum ya mesela insanlar aa nazar çıktı nazar çıktı. Hayır, bu benim sakarlığımdan kırıldı. Elimden düştü kırıldı yani gibi şeylere inanmıyorum. Ama e, kem göze kesinlikle inanıyorum. E, büyük bir ihtimal Yıldırım'a katılıyorum. Nazara gelmiş <laughs> olabilirim. Ama neyim var ki nazara geleceğim aşkım? Atım, yatım, katım, e, aşağıda e, jipim, ne bileyim işte e, şuradan şuraya burmalarım yok ki.
Niye? <clears throat> Gibi atı yatı katı olanlar çok mu mutlu?
Ne bileyim onlar daha çok konuşulurlar ya böyle aa işte yine araba almış falan. Aa kız işte kollarındakine bak falan.
Yokluktan alıyor işte onlar.
Ha işte yani onlar da öyle mutlu oluyor.
Başka türlü kendini gösteremiyor.
Aslında öyle insanlar da evde mutlu değiller.
Kendini gösteremiyor.
Tabii kendini gösteremiyor. Evde mutlu değiller. Evde mutlu olamadıkları için zaten öyle şeyleri harcıyorlar. Ay konu nereden <laughs> nereye geldi? Birazdan başka yerlere de gidecek. <laughs> O yüzden konuyu ne yapıyorum burada? Kesiyorum. Herkesin malı mülkü kendine. Allah herkese daha çok versin. Bize mutluluk versin, huzur versin, sağlık versin. Benim en büyük servetim bu iki insanın benim dizimin dibinde oturması. Güneş şu anda pamukları tiftikliyor <laughs> gözümün önünde. Ay demin şurada yatıyorum. Geldi kolumu bir ısırdı. Bakar mısın? Kan oturdu. Görüyor musun? <gasps> Ne ağladım, ne ağladım. Tam da uyku sersemiyim böyle.
Ee, güneşi saat birde bir buçukta öğlen uykusuna yatırdık. Ay hava nasıl kasvetli, nasıl böyle bunaltıcı. Göya güneşi uyuttuktan sonra evimi toparlayıp bir Türk filmi açıp kahvemi alıp şu koltuğa yayılacaktım. Yani planım oydu. Ama bana kahvaltıyı toplarken öyle bir ağırlık çöktü ki ay nasıl uykum geldi. Yıldırım da böyle yemekten sonra bir ağırlık çöküyor ona. Yemekten sonra uyumayı çok sever. Ben yatıyorum dedi. E, güneşi de yatırdım. Yıldırım da yattı. Ay bana daha beter ağırlık çöktü onlar yatınca. Ev sessiz. Ay gittim ben de yatağıma yattım. Saat dörtte Yıldırım beni resmen yataktan kazıyarak uyandırdı ya. Öyle böyle değil. Yıldırım gidiyor, güneş geliyor. Güneş geliyor, Yıldırım gidiyor. Artık böyle yastığı <laughs> kameramı bozdu.
Hayırdır?
Pamuğu kaldı ya orada. Tipine bakar mısınız arkadaşım? <laughs> Hemen sırıtıyor. Merhaba de. Merhaba de. El salla. El sallıyorsun ya sen, el salla böyle. Hemen sırıtıyor.
Bay bay deyince insanlar.
Yani bay bay ya. Bak sallıyor hemen. Bay bay. Aferin benim kızıma. Kameralara o kadar alışık ki çocuk doğduğundan beri kamerayı gördüğü zaman gülüyor hemen. Ay zor bela kalktım sizin anlayacağınız. Şimdi kalkmak da istiyorum. Çocuğumun karnı aç, altını değişmesi gerekiyor ama kaldıramıyorum kendime. Şu an suratım yanıyor gibi bir titreme var ama suratım yanıyor gibi. Yıldırım ya var ya, yani yüzü burada gerçekten.
Hı. Ağlayacağım.
Heh, ağlayacağım <laughs> diyor. Yüzü burada. Onun arkasından da söylüyorum biliyorsunuz, yüzüne de söylüyorum. İyi ki benim kocam.
Hı.
Bu kadar mı merhametli olur ya? Bu kadar. Benim sağ yanım, sol yanım, önüm, arkam, başımın üstü, sırtım, her şeyim yani gerçekten. Ee, çay yapmış.
Ondan sonra nazar değil.
He işte bak maşallah deyin, kurban olayım, yatak döşek yatıyorum ya. Vallahi başım da ağrıyor. Doğru bak, böyle şeylere de nazar değebilir. Çünkü herkesin evi böyle huzurlu değil. Sübhanallah, maşallah, tebarekallah o zaman. Böyle söyleyeyim ben. Bir ada çayı yakayım da eve.
Hı.
Rahmetli Tülay teyzem öyle gezdirirdi. Bana Kıbrıs'taki teyzem, rahmetli teyzem, benim iki tane çok kıymetli teyzem vardı.
Evet.
İkisi de peş peşe rahmetli oldular. Ee, bana Kıbrıs'ta yaşardı o. Kıbrıs'tan gelirken ada çayı getirirdi. Derdi ki bunun yarısını böl, yarısını iç, yarısını da her gün evine yak. Şu köşelere yak. O kuantum eğitimi falan alıyordu. Zaten benim böyle evrenle ilişkimi sağlayan teyzem o. Bu evin e, şu köşelerine, şu gördüğünüz o gösteremiyorum, şu şeyin lambanın olduğu yeri falan düşün mesela. O köşelere e, ada çayının dumanını gezdir derdi. Bir de böyle eve gezdir, işte eşine gezdir, kendine gezdir. Nazarı alır derdi. Bilmiyorum, yapardım yani ben de. Olur muydu olmaz mıydı bilmiyorum. Ama birçok yerde yapıyorlar bunu herhalde. Oluyor ki yapıyorlar.
Uzun lafın kısası kemiklerim ağrıyor. Ee, suratım yanıyor. Kocam bir bardak çay verdi, bir fincan sağ olsun. Kızıma baktı ben uyanana kadar. Kızıma baktı derken onun da kızı zaten. <laughs> Biz şeye karşıyız.
Ben emanetçiyim.
<laughs> Biz şeye karşıyız. Birbirimize yardımcı olmuyoruz. Annelik babalık görevimizi yapıyoruz. O da onun babası sonuçta. Ay anneciğim şu, şu çok tehlikeli. Heh. Tamam. İkimiz de güneşin annesiyiz, babasıyız yani. Birbirimize yardımcı olmak için çocuğumuza bakmıyoruz. Annelik babalık görevimizi yapıyoruz. Ben rahatsız olduğum için uykudan uyanmış. Güneş az uyumuş eğer ikide uyandıysa. Bir saat uyumuş.
iki otuz beş falan galiba.
Ha, bir buçuk saat uyumuş. Az uyumuş.
Çok az.
Ama dün gece onda yattı. Sabah onda kalktı. Tipe bak. Senden bahsediyorum. Merhaba.
Bu gece de öyle bir performans bekliyorum.
Keşke Güneş öyle bir iyilik yapsan annene aşkım. Vallahi annen de erken yatsa. Yıldırım bir program indirmiş. Uyku düzenini takip ediyor. Programı açıyorsunuz. Ben tabletten açtım. Başucunuza koyuyorsunuz. Gece boyunca sizin uyku düzeninizi, işte horluyor musunuz, kaç kere uyanıyorsunuz, derin uyuyor musunuz, uyku kalitenizi vesaire ölçüyor. Sabah da size gösteriyor kaç saat derin uyumuşsunuz. Valla bana dokuz kırk beş mi? dokuz saat kırk beş dakika kesintisiz uyumuşum. yüzde seksen altı verimli uyumuşum diye ekrana yazdı ama ben çok halsiz uyandım. Sanki böyle kaliteli uyumadım gibi. O yüzden uykumu alamadım gibi. Bilmiyorum yani. Şeye bir kere uyandım. E, güneşin odasına gittim. Tedirgin oldum. Çocuk niye hiç gece uyanmıyor? Normalde gece doksan dokuz kere uyanan çocuk gece saat üçtü. E, kalktım. Gözümü açtım saat üç. Baktım. Dedim ki kız hiç ağlamadı. Hiç uyanmadı. Bir gideyim dedim bakayım. Pipiriklendim yani. Huylandım. Baktım çok güzel uyuyordu. E, uyku tulumu, şu uyku tulumuyla uy- uyutuyorum güneşi. Ayaklarına çorap giydirmiyorum rahat yatsın diye. E, rahatlatıyormuş. Ben bunu Instagram'da okumuştum. E, çorapsız ayakla ayak nevresime değdiğinde e, uyku moduna giriyormuşsun, biliyor musun aşkım? Rahatlatıyormuş tabii.
Hmm.
Böyle serin serin güzel nevresime değiyor ya ayak. Aha. Yere yattı benimki.
Niye? Yere mi uyuyacak?
Ha, bilmiyorum vallahi yere yattı kalktı şimdi ben öyle yapınca.
Uyumaz da.
Daha saat erken zaten, uyumasın. Yine on gibi uyusa vallahi ne kadar güzel olur. Aslında öğlen bir saat uyuması iyi olmuş. Akşama derin uyur. O yüzden çorap giydirmiyorum ama baktım ayakları ayak dışarıda. Ayaklarını örttüm. Tekrar geldim yattım. Ondan sonra tekrar uyudum mu bilmiyorum. Ay şu an ben sizinle konuşunca açıldım biraz.
Adam, adam, adam burada kendini paraladı.
Tiyatro sanatçıları gibisin.
Ben aç, açılayım diye. <laughs> Yani benim derdim konuşmak mıymış? Benimle niye konuşmadın? Ben konuşsaydım açılırdım. <laughs> O da bilgisayar başında, biliyorsunuz e-ticaret yapıyoruz biz. Yıldırım yirmi dört saat bilgisayar başında olmak zorunda. Çünkü ürünlerin fiyatlarını güncellemesi gerekiyor. Gelen siparişleri kontrol etmesi gerekiyor. Reklam vermesi gerekiyor. Yani onun işi hiç bitmiyor. Eğer bizi çok çok eski takip edenler varsa şu anda izleyenler zaten bizim günlerce bilgisayar başında sabahladığımızı görmüştür, bilir. Ben sana vereyim anneciğim, al. Al. <laughs> Güneşin saçları uzadıkça dalgalı olmaya başladı. Benim saçlarım da dalgalı.
Çay vereyim, geldim kendime.
Geldim aşkım, ben alırım. Çay mı içerim, kahve mi?
Bak nasıl istersen.
<laughs> Demin bana diyor ki, ay dedim videoyu şey başlatmam lazım dedim. Ama böyle sürünüyorum bakın. Minderin üstündeyim, ayağımdaki çoraplara falan bakın. Sürünüyorum o kadar kötü. Ay dedim video başlatmam lazım dedim. Şuraya ayarladım size. Bana diyor ki tiyatrocular <laughs> gibisin, sahnede gideceksin. <laughs> Ne yapayım, benim işim bu yani. Ben buradan para <laughs> kazanıyorum. Benim işim bu. Ay kalkalım bir kahve yapalım, kendimize gelelim. Gerçekten kendimi şu anda iyi hissediyorum. Demek ki konuşmam gerekiyormuş. Ee, sonra yine geliriz. Kızımla da ilgileneyim azıcık. Süt verdim ona, süt içirdim. Birazdan yemek ister. Bu ne tutacak artık onu? Süt ara öğün onun için. Eskiden onunla doyuyordu da şimdi onun dişini kovuna gitmez.
Neyi vuruyor?
Ha?
Ne vuruyor?
Pamuklarıyla oynuyor babası. Pamuk bulmuş. <laughs> Baksana. Elinde.
Eziyor mu bunu?
Ha, eziyor sonra eliyle de açıyor. Bak bak bak, kirpiğin üstüne yapıştırıyor pamuğu. Ya bu çok canavar oldu. Bu var ya bu. Ah. Hadi görüşürüz. Bitti mi? Ay, merhaba mı yapıyorsun? Merhaba. Anne bana niye bakıyorsunuz? Muz yiyorum.
Kaplan.
Akım. Kalbisi aşkısı. Annesinin aşkısı. Ben yine uyku modundayım. Bugün de böyle olsun. Daha fazla bir şey paylaşamayacağım. Uyumak istiyorum.
Şunlara bak be.
Ay. Haberleri seyrediyoruz. Haberlerde pizzalar.
Bakar mısınız güzelliğe? Anneciğim mideme bastırıyorsun. Aşkım mideme bastırıyorsun. Bugünlük de böyle olsun canlar. Vallahi bugün hiç enerjim yok gerçekten. İyi hissetmiyorum kendimi. Bir iyi oldum sonra tekrar kötüleştim. Güneşin uyumasını bekliyorum. Güneş yatağa yatmaz hemen ben de yatacağım. Yarın yeni bir vlogta tekrar görüşmek üzere. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize iyi bakın.